Amcanın burnu biraz daha uzun, kontür yapmak lazım.
Aynen. Bak buruna da biraz böyle şu kemere strobing cream, yanlara bronzer. Mükemmel olur.
Şu yara izini de kapatalım, onu görürse anlar.
Ne diyorsunuz siz ya? Ne demek onlar?
Ya dur kafamı karıştırma benim.
Hop bak, ben delikanlıyı bozduracak şeyler yaptırmam.
O hikaye sen Pamuk Prenses oynadığında bitti canım.
Aslı.
Ne? Pamuk Prenses, Aslı.
Tamam hadi laga luga yapmayın. Sürün hadi hadi. Hadi.
Bir dakika, bir dakika. Aslı Pamuk Prenses ne? Oğlum Pamuk Prenses ne lan?
Ya kelebek normalde cüceyi oynayacaktı. Ama ayı olduğu için 2 ayda öyle bir boyattı ki. Ondan sonra hoca da Aylin'i cüce yaptı. Kelebek de Pamuk Prenses oynadı.
Kardeşim.
Böyle yapacaksınız ben.
Tamam, tamam, tamam Pamukcuğum.
Otur hadi.
Tamam gel gel. Gel oğlum ya tamam otur.
Yaptırmıyorum ya, yaptırmıyorum. Karanlık maranlık yediği kadar.
Ya manyak manyak konuşma kelebek ya. Kadının 40 yıllık kocası karanlıkta da tanır, aydınlıkta da.
Aşk olsun. Haydar Efe'ye ne diyeceğiz biz? Ya kusura bakma senin iş olmadı çünkü kelebek delikanlıymış mı diyeceğiz? Ha?
Tamam. Gülme faslı bitsin yalnız.
Bıyık nerede bu arada?
E makyaj bize dediniz siz.
Ama o aksesuar.
Ya.
Ya bıyık olmadan olmaz ki.
Tıraş oldu deriz.
He dersin Araf erkek kuaföründe.
Bir dakika bende kirpik tutkalı var aslında.
Aa çok mantıklı aslında ya. Evet. Saçından birazcık şey etsek hem rengi falan da böyle.
Şşş, alo, ben saçımı elletmem. Bak bu benim kırmızı çizgim. Daha önce de söyledim bunu.
Kardeşim elleteceksin artık bir bıyıklıktan birazcık alacağız oğlum.
Ya kökü sende.
Yaptırmam ya. Hayatta yaptırmam. Saçım benim canım ciğerim. Hayatta yaptırmam.
Oğlum Haydar Efe lan Haydar Efe.
Niye her şeyi ben yapıyorum? Başkasından kesilsin.
Benimkinin katı bozuluyor.
Benimki kıvırcık.
Tamam lan. Benimkinden kesin. Kesin benimkinden tırtıl kardeş de utansın. Alın kesin.
Ha, helal. Kesin hadi.
Seninki rengi tutmuyor bir kere. Git.
Kardeşim.
Anlamıyorum. En iyi makyaj Oscar'ına mı oynuyoruz? Yaptırmıyorum.
Oscar diye de.
Elletmem, elletmem. Ben saçımı elletmem.
Kelebekçim, canım beni deli etme. Vallahi uyurken hepsini kazırım ha.
Hadi bir dene, hadi bir dene. Ben sana yapmayacak mıyım sonra aynısını ha?
Ya tamam kızlar, kardeşimin üstüne gitmeyin yani. Kestirmek istemiyorum diyor. O zaman kestirmesin. Yani siz de bir bıyık çiziverirsiniz artık. Yapacak bir şey yok.
Peki madem ya istemiyorsan zorla yaptıracak değiliz ki, değil mi?
Aynen. Madem bu kadar basitti, benle mi dalga geçtiniz ha? Ne yaptınız?
İstemiyorsan hiç sorun yok.
Yok be kardeşim. Seninle niye dalga geçelim biz?
Ateş! Ateş! Aslı!
Aslı kes, Aslı kes!
Ulan seninle sonra görüşeceğim bak! Aslı! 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 Aslı!
Oo.
Bırak! Allah ulan Ateş seni var ya!
Oldu da bitti maşallah.
Aslı! Aslı!
Tamam mı?
Tamam.
Kestin mi?
Abartma.
Yok öyle.
Sen yine hallederdin işini.
Gerçekten konuşmadık.